Yılyak Samsunspor basketbol takımı yeni transferleri ve yönetimi pazar günü sahalarında oynayacakları Bodrumspor maçı için sabırsız olduklarını ve hedeflerinin galibiyet olduğunu söyledi.
Takıma yeni katıldın ve şu anda antrenmanlarınızı da gerçekleştiriyorsunuz. Pazar günü de bir karşılaşmaya çıkacaksınız ama takıma alıştın.
Ya takıma alıştık zaten. Daha önceden tanıdığımız arkadaşlarımız vardı burada. Ya gerçekten güzel bir aile ortamı var. Bunu bilerek geldik zaten buraya. Keyfimiz yerinde. Maçlara hazırlanmaya başladık. Önümüzde çok zorlu bir süreç var. Çalışarak en güzel şekilde atlatmak istiyoruz burayı.
Öncelikle hoş geldin. Yeni transfersin. Dün açıklandı.
1,5 yıl önce de burada oynamıştım.
Evet, daha önce de oynamıştın.
Bir sene boyunca. Benim oynadığım sene pandemi vardı. Pandemi olduğundan dolayı seyircisiz oynadık maçları ama gerçekten burada dolu tribünler oynamak çok merak ediyorum nasıl olacak gerçekten de.
Ki yeni transfer ve lig de devam ediyor ama başka transfer olacak.
Evet. Şu an bizim Türk oyuncu transferi zaten bu Perşembe günü son bitiyor. İşte ondan önce biz de yönetimimizin de başkanımızın da desteğiyle iki tane daha oyuncu takviyesi yaptık. Bundan sonra Türk oyuncu transferimiz olmayacak. Zaten Perşembe günü son günü. Bu konuda da iyi bir rotasyon oluşturduğumuzu düşünüyoruz zaten. Yeterli bir kadromuz var. Artık bundan sonraki süreçte bu kadroyla elimizden gelenin en iyisini yapıp iyi sonuçlar almaya çalışacağız.
Bu hafta sonu bizim için hem futbol tarafı hem basketbol tarafından hakikaten zor maçlar. Onun hazırlıkları tabii bu iki transferimiz bize birazcık can suyu oldu. Ekibimiz bizim hep çok güzel. Biz çok güzel motive olabilen ve hep iddialı giden bir takımız. Bu şekilde de devam edecek. İnşallah burada da bu maçı alacağız. Ama tabii ki her zaman biliyorsun taraftar desteği bizim için çok önemli. Özellikle böyle hedef maçlarında. Şimdi hem futbol tarafında da deplasmana gidecek taraftarlarımız var ama gitmeyen bütün taraftarlarımızı biz salona davet ediyoruz.